Hocam yeni müthiş sorumla geldim.
Gönder gelsin sorumuzu.
Evet, bu soruya çok delireceksiniz çünkü ben de deliriyorum. Bu en merak ettiğim sorulardan biri. İnternette çok araştırdım. Aşırı baktım. Bunun üzerine çalışmalar yaptım daha önce böyle çalışmalar yapmıyorken. Düşündüğümüz kişi bizi düşünür mü hocam?
Düşündüğümüz kişi bizi nadiren düşünür aslında. Onun bizim aklımıza gelmesinin temel nedenlerinden bir tanesi şu. Atıyorum senin eski bir ilişkin var, tamam mı? Onunla hep bir gittiğiniz bir kafenin önünden geçiyorsun. O sırada geçmişte yaşamış olduğun duygular, düşünceler, anılar hepsi aurandaki enerjisel bantlarda kayıtlı kalıyor. Sen oradan geçerken aslında oranın frekansıyla kendi o enerji alanındaki bir enerjiyi aktive etmiş oluyorsun. Bu sefer aslında sen onu düşünüyorsun. Yani aslında burada hani birçok insan kendisini tatmin etmek için veya kendisini iyi hissetmek için onu düşünüyorum. Çünkü o kişi beni düşünüyor diyor. Ama bu çok çok nadir olan bir durumdur. Yani bu her zaman için doğru bir şey değil.
Yani hocam bütün hayallerim yıkıldı da şu an bir an. Ha, peki o zaman şey var hocam, yani bu şimdi spiritüel bir şey sorduğum için aslında soruyorum.
Hı hı.
Telepati ve kuantum da aslında bu alana giriyor.
Hı hı.
Mesela telepati de diyor ki işte düşündüğünüz kişi aslında sizi de düşünüyordur. Ama bu büyük ihtimalle daha temiz bir kanaldan oluyor değil mi?
Hı hı.
Yani o aktarım temizlikle alakalı gene arınmaya geliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Yani işin özü arınma mı yani burada da?
Hı hı. Mesela şöyle düşün. Sen biraz önce yaptığımız meditasyonda ne düşündün? Ne söyledin bana? Annemi düşündün.
Hı hı.
Düşündüm. Annem beni aradı dedin.
Evet.
Ama ben de sana ne söyledim? Belki de annen seni düşündüğü için zaten sen onun aklına geldin.
Aynen.
Hani böyle bir şey de olabilir burada hani.
Ya bu bir bağ tabii. Telepatik dediği şeyi bağ.
Aynen, oradaki aslında enerjisel bağlardan aktive oluyor.
Hı hı.
Mesela şöyle düşünelim. Hepimizin enerjisel bağları, kanalları var insanlarda.
Hı hı. Hı hı.
Eterik kordon bağları var.
Hı hı.
Hani bir tarafı düşündüğümüzde o bağ ön plana çıkmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi her zaman karşı taraf düşündüğü için olmayabilir de o anki hatıralarımız, anılarımız da bir şekilde tetikleniyorsa, aktive oluyorsa onun için de biz hani düşünüyor olabiliriz burada.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya bu arada arkadaşlar telepatide de şöyle bir şey var. Çok araştırılıyor bildiğim için, ben de araştırdığım için şey gibi bir yanılsama var. Yani evde oturdum, ona odaklandım. Hayır, ne kadar temiz bir durumdaysan, frekans ne kadar iyiyse aktarım o kadar sağlıklı.
Hı hı. Hı hı.
Evet, aklına geliyorsun ama iyi niyetle.
Hı hı.
Çünkü her zaman herkes telepati yapamıyor.
Hı hı.
Yoksa müdahale edilirdi değil mi?
Bir de şöyle bir şey var. Düşünceyle insanlar insanların üzerine hani bir enerji gönderiyorlar aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ama gönderirken o insanlar bu enerji, o enerji ne kadar temiz?
Hı.
Kendileri ne kadar temiz? Bulundukları ortam ne kadar temiz?
Hı.
O kişiye giden enerji ne kadar temiz? Ya da şu, birçok insan şunu istiyor. Hani giden geri gelsin, beni daha çok sevsin, beni arasın, benimle ilgilensin.
Hı hı.
Tamamen kontrol etmek, özgür iradeye müdahale etmek.
Hı hı. Hı hı.
Bu da diğer sorumuza geliyor aslında.
Hı hı.
O sorumuzu sor istersen, onunla birleştirelim.
Yani şöyle bir de bu <clears throat> hoşlandığımız kişiyle bağ güçlendirme diye bir şey var. Ben internette de görüyorum, böyle şeyler paylaşıyorlar.
Hı hı.
Yani bu bana biraz aslında kötü geliyor. Kötü enerji gibi geliyor çünkü büyü gibi bir şey yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle işte birkaç şey yazıyorlar.
Hı hı.
Bunları yapın diyorlar.
Aslında şu tamamen. Şimdi düşünsene, ben senin aramdaki bağı güçlendirmek için seni düşünüyorum hep. Seni boğuyorum. Sen ne kadar o ilişkinin...
Ama benim haberim yok.
Evet ve boğuluyorsun, boğulduğunu hissediyorsun ve nedense benden hani rahatsız olduğunu hissetmeye başlıyorsun.
Evet.
Ama ben ne yapıyorum senin haberin olmadan? Seni böyle o düşünce gücüyle, odaklanarak, telepatiyle boğuyorum. Hani beni ara, benim yanıma geldi. Bu sefer sen bunu içsel olarak hissediyorsun zaten, daha çok kaçıyorsun.
Hmm.
Biz kimi sıkıştırırsak, kimi boğarsak o insan bizden kaçar.
Ha bu o zaman şu. Bak şimdi vallahi şimdi aklıma geldi. O zaman hani şey yapıyoruz ya. Ya ulan aklımdan çıkıyor.
Hı hı.
Adam çat diye yazıyor. Ya da kadın fark etmez.
Hı hı. Çünkü önünde durduğun engeli kaldırıyorsun. Diyelim ki şöyle, o insan zaten sana yazacak ama sen onu çok düşünerek, çok odaklanarak şey yapıyorsun.
Ha, itiyorsun.
Üzerindeki ve dışarıdaki bütün o negatifi yönlendiriyorsun. Bu sefer ona iyiyle beraber olumsuz da gönderiyorsun ve arayı bloke ediyorsun. Hani enerjim temiz, ben ona odaklanayım, yine öyle bir şey yok.
Ya belki de o zaman hocam olacağı varsa da oldurmamaya mı gidiyor bu?
Kesinlikle.
Yani itilme ve beni istememe.
Kesinlikle. Hı hı.
Ya bu arada doğru. Ben de mesela normal hayattan da düşündüğümüz zaman birini ne kadar çok arar sorarsan bunalır.
Hı hı. Hı hı.
Aynı hesapla baktığımızda enerjisel bakımda da bunu yaşıyoruz.
Bir zamanlar beni bunalttığı gibi.
Bir zamanlar ben de yapıyordum.
Aynen.
Bu ayrı bir konu zaten. Nasıl yaptığımıza dair onu çekeriz.
Hı hı.
Yani nasıl bunalttığımıza, ben nasıl bunaltıyordum.
Hı hı. Hı hı.
İşte benim hocam bana nasıl cevap veriyordu ama o hocam olduğu için. Bunu hayatımızdaki insanlar da yapıyoruz hocam.
Hı hı.
Onu ayrı işleyeceğiz. Ama demek ki arkadaşlar hoşlandığımız kişiyle bağ güçlendirmek için önce kendimizle bağımızı güçlendireceğiz.
Önce kendimizi temizleyeceğiz, arınacağız, ışık saçacağız. Bu yüzden yine düzenli meditasyon diyorum veya Reiki gibi sistemlerle enerji çalışmaları yaparsanız da çok iyi olur.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şöyle düşünelim. Bunu daha önce de bir örnekte anlattım ve yine şansıma kablo var.
Hı hı.
Bu kablo, bu Begüm, bu ben.
Hı hı.
Şimdi ben ona telepatik bağ atmak yerine kendimi temizlersem, kendimi aydınlatırsam buradan ona giden bağ temizlenmeye başlar ve zaten otomatik olarak onun hayatında hani tezahür eder bu.
Temiz gidecek. Ya sevgi gidecek aslında oraya.
Aynen, yani karşı taraf daha güven, daha coşku, daha huzur duyacak.
Bir şey yapmadan.
Hani bir baskı duymayacak. Çünkü insanlar güven alanı istiyorlar karşı tarafla kendi aralarında.
Hmm.
Bu yüzden hani bağın güçlenmesi için tamamen sevgi dolu iletişimlerin olması lazım. Ve bir önemli nokta daha şu. Güven. Bir diğer videomuzda anlattığımız aslında güven.
Hı hı.
Şimdi sen karşı tarafa güvenmezsen, karşı taraf sana güvenmezse güvensizlik duygusu temelde ön plana çıkmaya başlar.
Hmm.
Sen kendine ve karşı tarafa güvenirsen tamam.
Hocam onu anlatmayın, onu ayrı video çekelim. Çünkü bu çok önemli. Bu bizim hepimizin yaptığı hatalar.
Hı hı.
Yani Canlı şahidi olduğun için soruyorum.
Hı hı.
Benim de çok yaptığım hatalardan birisiydi. O yüzden hiç bunu girmeyelim bence. Onu ayrı beklesinler.
Okey, o zaman bu videomuzu bitirelim mi?
Evet, teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Yani son olarak şunu söylemek istiyorum. Kendiniz ilişkilerinizde saf ve berraklık istiyorsanız eğer ki güçlü iletişimler istiyorsanız sürekli olarak arınmanız gerekiyor. Günün yüklerinden arınmanız lazım. İnsanlarla olan ilişkilerinizdeki yüklerden arınmanız lazım ki her zaman saf ve taze enerjiler içerisinde, ilişkiler içerisinde kalabilin. Teşekkür ederiz.